Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallah ve bihamdi la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Çok değerli mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu sizleri bizleri yine güzel bir günün sabahında güneş doğmadan evvel bir araya getirmeyi nasip etti. Rabbimin nasibidir. Buna iman ediyoruz. Rabbimin ikramlarıdır. Cenab-ı Allah-u Teala Celle Celaluhu ikramın kıymetini bilmeyi ve onun devamını getirebilmeyi nasip etsin bizlere ve sizlere hepimize inşallah. Sevgili müminler, sorsak desek ki son din İslam ve bu son dinin ilk emri nedir diye. Hep aldığımız cevap genelde aynı değil mi? Oku. Evet, doğru. İşte biz bugüne kadar 14 asırdır okumayı yanlış anladığımız için sıkıntılar yaşıyoruz. Bugün eğer birileri bulunduğu yeri cehenneme çeviriyorsa, dünyayı yaşanabilir bir halden yaşanmaz hale getiriyorsa, bilmeyenler değil, hep okuyanların sonucudur aslında düşündüğümüz zaman. Niye? Çünkü Allahu Teala oku demedi. İkra bismi rabbikellezî halak dedi. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku dedi. Bismillah diyoruz işte. Allah'ın adıyla. Allah'ın rızası talep edilmeyen her şey felakettir. Cehennem dünyada yaşatılıyor. Şeytan onu oyuncağı hale getiriyor. Evet. Bugün bilen insanlar, okuyan insanlar, bakıyorsunuz ki inançsızlık okuyanlarda daha çok. Dine saldırı okuyanlarda daha çok. Siz annenizde, babanızda, büyüklerinizde hiç saygısızlık gördünüz mü? Ezana. Hiç saygısızlık gördünüz mü? Peygambere. Hiç saygısızlık gördünüz mü? Allahu Teala'nın yaratmış olduğu bir güneşe, bir yağmura, mevsimlere müdahaleyi gördünüz mü? Subhanallah, aman tevbe tevbe hemen. Bilmeyenler daha çok korkuyor aslında. Ama Rabbim ne dedi? Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu dedi. Olmaz ya Rabbi. İşte biz bugün bilenler yanlış bildikleri için, Allah'ın adını unuttukları için bu sıkıntıları yaşıyoruz. Çünkü şeytan onu maskara ediyor bildikleriyle. Allahu Teala ayette haber verir. Sen nefsini ve hevasını ilah edineni gördün mü? Allah soruyor, buyurun. Adam bilgisini, diplomasını, başarısını, zenginliğini, gücünü, kuvvetini kendisine bilerek ilah ediniyor. Buyur. Ben yaptım diyor. Ben biliyorum diyor.
Binlerin karşısında, milyonların karşısında çıkıp senin mukaddesatına saldırabiliyor. Senin inancınla dalga geçebiliyor. Sorarsan biliyor onlar. Onlar okumuşlar. Ama onlar Allah'ın adıyla okumamışlar. Bir maksat için okumuşlar. Ve Allah da onları hüsrana uğratıyor. Evet. Kıymetli müminler, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, mezhebimizin, Hanefi mezhebinin imamı. Öyle der. Yağmurun yağdığı, rüzgarın estiği bir yerde ateşi diyor, sen yakabilir misin? Ya da yakılmış olan bir ateşi devam ettirebilir misin? Mümkün değil, söner. Sönmeye mahkumdur. Evet. İşte diyor, yanmış bir iman, eğer namazın yoksa, amelin yoksa, onun muhafazası bu kadar zordur. İman ediyoruz elhamdülillah. Ama iman etmekten daha da kıymetli ve güzel olan şey imanın muhafazasıdır. Namaz kılıyoruz. Elhamdülillah Rabbim nasip ediyor. Onun muhafazası. Dilimizde tesbihatımız, zikrimiz var. Bunun muhafazası bilmek. Bildiğimiz kadar varız aslında. Yoksa yok olur gideriz. Bugüne kadar kimler yok oldu? Kimler yok oldu? Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem çok tatlı, güzel hadislerinden bir tanesi. Diyeceksiniz ki tatlı olmayan var mı? Ekşi, acı. Kimine acı gelir? Ama Allah Resulü Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş olduğu bütün sözler biz ümmeti Muhammed'in kurtuluşu içindir. Onun ümmetine olan merhameti annenizin, babanızın size olan merhametinden daha fazladır. Çünkü sizin anneniz, babanız ya da bizler anne baba olarak evladımızın hep dünyasını kurtarmak için uğraştık. Aman okusun, aman evlensin, aman arabası olsun, aman evi olsun. Peki namaza gelirken çocuğun uyuyor muydu? Eşin? Aman o uyusun. Bu merhamet midir? Merhamet değil ki. Asıl merhamet ahiretini düşünmektir. Seven sevdiğini namaza çağırsın derken işte budur. Namaz kurtuluştur. Hele ahir zamanda. Tutunduğumuz bir dalımız olması lazım. Denize düşen bile yılana sarılır demişler. Biz peki niye sarılacağız? Hadi bakalım dünya denizindeyiz. Sana sordu şimdi. Dedi ki bak dedi yarın dedi Azrail canını almaya gelecek. Bir amelin neyin var? Var diyebilecek olduğumuz neyimiz var? Tamam belki çok şey yapmış olabiliriz de acaba kabul oldu mu? Bilmiyoruz ki. Kabul olunduğunu bilmiyoruz. Şimdi Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ahirette İbadet etmiş olanlar var ve bu insanlar ibadetlerin içerisinde kabul olunmuşlar. Kabul olmuş olan ibadetlerinden dolayı da ibadetleri tam geçtiği için onlara abid deniyor. İbadet etmiş ve kabul olunmuş. Abid kullar. Bunların sorgusu biter diyor. Hadi diyor Allahu Teala gidin cennete. O anda bakarlar ki Peygamberimiz anlatıyor. Alim olanlar var. Onlar da hazırmış gidecekler. Allahu Teala der diyor siz durun bakalım. Siz durun. Onlar der ki Ya Rabbi onların yaptığı ibadeti biz de yapmıştık. Zaten onlara biz söylemiştik. Onlar onun için onu yapmışlardı. Biz gitmeyecek miyiz Ya Rabbi? Siz bekleyin. Sorarlar endişeyle. Ya Rabbi biz neden bekliyoruz? Allah Celle Celaluhu onlara şöyle der diyor Peygamberimiz. Siz bekleyin çünkü siz bir takım insanlara şefaat edeceksiniz. Siz bekleyin. Yani siz yalnız gitmeyeceksiniz. Siz yanınıza birileri götüreceksiniz diye. Peygamber Efendimiz böyle haber veriyor. Peki alim olmak için isminin sol tarafında profesör, doktor mu olması gerekiyor? Hayır. İnsan neyi biliyor ve bildiğinin ne kadarıyla o bildiğini hayatında amel ediyor. Ya bilmek çok önemli ama bildiğini hayatta yaşamak daha da önemli. Eğer insan çok şey biliyor ama yaşamıyorsa o, çok özür diliyorum. Kur'an'da Allahu Teala Cuma suresinde ilk sayfada hemen haber verir. Merkep örneği verir. Eşek. Ama Allah eşek demiyor, merkep diyor. Üzerine kitap yüklemişler, taşıyor. Ne taşıdığını bilmiyor ki. Sen onun üzerine taş da koysan, eşya da koysan aynı değişmiyor. Bunun için fark etmez. Taşıyor. Evet, kıymetli müminler, çok şey bilmek değil. Bildiğimizin ne kadarıyla amel ediyoruz. Bu önemli. Hazreti Ali radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, ilmin kapısı kimdi? Peygamber Efendimiz. Olur mu canım? Kapı Hazreti Ali işte. Çünkü şehir Peygamber Efendimiz. Öyle haber veriyor. Demeseydi bilmezdik. Ben ilmin şehriyim, Ali bu şehrin kapısıdır diyor Peygamber Efendimiz. İşte bu kapı Hazreti Ali. Bir gün Hazreti Fatıma annemiz çok rahatsız. Diyor ki Ali bak diyor Hasan Hüseyin de diyor torunlar. Bak acıkmışlar. Git diyor bir şeyler al gel. Para var mı diyor. Çıkartıyor 6 dirhem para. 6 dirhem. Veriyor. Git diyor bunlar bir şey al gel. Çıkıyor Hazreti Ali Efendimiz Medine'de. Gidecek bir şeyler alıp gelecek. Bu arada tabii kişinin eşine, çoluğuna, çocuğuna, ailesine, sevdiklerine yaptığı ikram, harcama sadakanın en üstünüdür. Sadakadır.
Bakıyor orada iki kişi kavga ediyor. Gideyim şunu arasını bulayım diyor. Arayı bulmaya çalışıyor. Nedir derdiniz sizin diyor. Niye kavga ediyorsunuz? Diyor ki bunun diyor bana borcu var diyor. Vermiyor diyor. Yakaladım şimdi diyor. Ne kadar diyor bunun borcu? Bu kadar olur yani. 6 dirhem diyor. Çıkartıyor inan elindeki o 6 dirhemi. Fatıma annemiz verdi. Veriyor ona. Yeter ki kavga etmesin. Aranızı buldunuz mu? Tamam. Helallaştınız mı? Helal da diliyor birbirlerine. Hadi güle güle. Ne oldu? Para bitti. Kredi kartı yok. Tekrar geri dönüyor şimdi. Alamadı. Fatıma annemiz diyor. Ne oldu diyor. Aynı olayı anlatıyor. Ya Fatıma diyor. Baktım diyor iki kişi kavga ediyor. Aralarını bulayım dedim. Mesele aralarındaki alacak verecekmiş. O da oldu ya tam benim elimdeki para tuttu diyor. 6 dirhem. Ona verdim diyor. Bir an şimdi siz kendinizi düşünün. Eşinizde böyle bir problem oldu. Ne oldu? Kim bilir neler yaşar. Ah kör olasıca. İnsan elindekine verir mi? Ne yapacak bu çoluk çocuk şimdi? Aynı şey yaşamıyor muyuz? Çoluk çocuk derdiyle ettiğimiz kavgalar. Yani eşinizle kavgalarınızı lütfen bir göz önüne geçirin. Çoğu hep çocuklar yüzünden, bir başkası yüzünden, anneniz babanız yüzünden değil mi? Ama işte Allah Celle Celaluhu Fatıma annemiz, o bizim örneğimiz, kadınların örneğidir. Onun gibi olanlar ahirette onun yanında olacaklar. Çok iyi yapmışsın diyor Ali. Ara bulmuşsun diyor. Ne güzel diyor ya. Tam diyor Allah'ın ayetini yaşadım diyor. Ayet neydi? Fe aslihu beyne ahaveykum vettegullah. Aralarını bulun. Kimin? İnnemel mu'minune ihvetun. Bütün iman edenler kardeştir. Kardeşlerinizin arasını bulun. Fe aslihu bakın. Fe aslihu. İslah edin aralarını. Yani olaya çözüm odaklı olun. Çözmeye çalışın. Vettegullah. Bak Allah'tan da korkun diyor. İşte biz bugün Allah'tan korkmayı da unuttuk. Allah'ın rızasını unuttuğumuz için. Ne hali varsa görsün. İşte ne hali varsa görsün diyenlere Allah ne hali varsa gör dünyada diyor. Bakın buyur. Bu hali yaşıyoruz. Sonra da kendi başımıza gelenleri çözmek için çaresizlik içerisinde yine Allah'a el açıyoruz. Ya Rabbi ben ne yaptım? Ne yapmadık ki? Ne yapmadık ki? Gelelim olaya. Ne olacak şimdi? Çık bakalım diyor. Belki bir şeyler bulursun tekrar. Ya da borç alırsın sonra verirsin. Hazreti Ali Efendimiz çıkıyor tekrar dışarıya. Biraz ileride birisi diyor ki Ali sesleniyor. Gel diyor şu deveyi sana satayım diyor. Param yok diyor Hazreti Ali Efendimiz. Ya diyor ben bunu diyor gönlümden çok geçti. Ben bunu illa sana satacağım. Param yok diyor. Ya tam sonra verirsin diyor ya. Ne kadar diyor? 150 dirhem diyor. Peki diyor tamam. Deveyi alıyor.
Daha biraz gitmeden ya birisi karşısına yine çıkıyor. Ali, bu deveyi diyor ben çok kalbim ısındı. Sat bana bunu diyor. Daha ben demin aldım bunu diyor ya. Olsun diyor ya, ne olur sat. Tamam diyor, satayım. Kaça vereceksin diyor. Ben daha demin bunu diyor 150 dirheme aldım diyor. Tamam diyor, ben 300 dirheme veriyorum diyor ya. Ya çok oldu diyor bu çok. Tamam diyor, gönlüme o geçti. Ben bunu 300 dirheme alıyorum. Satıyor. Şimdi bir anda elinde 300 dirhem. Tabii 150 dirhemi aldığı kişiye verecek. Ama kâr oranı çok yüksek oldu. Ben diyorum yok, gideyim ben bir Resulullah'a sorayım. Peygamber Efendimiz'e varıyor. Peygamber Efendimiz tebessüm ediyor Hazreti Ali gelince. Gel Ali otur bakalım diyor. Şu deve olayını bir anlat bakalım bize diyor. Subhanallah. Daha kimse görmedi ki, kimse anlatmadı. Ya daha demin olayı yaşadı. Peygamber Efendimiz yanına geldi daha. Dur bakalım. Ya Resulallah diyor. Kimse haber verdi diyor. Bu deve satışını alışını. Sen otur bakalım şuraya diyor. Hazreti Ali Efendimiz oturuyor. O deveyi diyor sana satan kişi kimdi? İşte falancaydı. Sen öyle san. O falanca değildi. Yani ismini verelim. O değil. Cebrail Aleyhisselam diyor. Peki alan kimdi diyor? Alan da Muharrem'di. He, sen öyle san. Alan da İsrafil Aleyhisselam diyor. Evet. Sen nasıl ki diyor o iki kişinin arasını bulduğunda 6 dirhemi verdi. Elindekini verdi. Allah diyor Celle Celaluhu senin o yapmış olduğunda hemen sana dünyada yaşatıyor. Bakın melek bir de Cebrail Aleyhisselam insan suretinde gönderiyor. Bugün bizim işlerimizi görenler, size yardımcı olanlar, zor zamanınızda yanınızda olanlar, siz zannediyorsunuz değil mi? Allah Ahmet'le Mehmet'le falan. Evet oydu. Onlar da Allah'ın yardımcıları. Yani Allah Celle Celaluhu bir kula yardım etmek istediği takdirde yine kullarını gönderir. Unutmayın değerli müminler, her nimetin şükrü kendi cinsinden olmalıdır. Evet. Sözü şöyle bitiriyorum. Bak ne oldu? Bir ara buluculuk yaptı Allah rızası için. Daha hemen dünyada fazlasıyla kat kat kat. Ya 10 kat olsa 6'nın 10 katı 60 olması lazımdı. 20 kat olsa da bakın. Rabbim dilerse ne diyor ayette? Dilerse 10, en az 10 verir çünkü. Dilerse 100, dilerse 700 artırır. Yaptıklarımız asla ve asla boşa gitmez. Biz boşa gittiğini zannediyoruz. Niye hep olaya dünyevi boyuttan baktığımız için.
Ama Allah rızası için dediğinde Allah bilsin yeter. İşte o Bismillah işte odur. Yaratan Rabbinin adıyla okudaki yaptıklarımızın gerçek manasını Allah'tan beklediğimiz, evet budur işte. Allah rızası için. Allah rızası için dediğimiz şey. Kimsenin beklenti yok. Allah rızası için yapıyoruz. Sözü şöyle bitireyim değerli mümin kardeşlerim. Çok kullandığımız klişeleşmiş bir söz var. Ne diyoruz? Zaman ilaçtır. Zaman hiçbir zaman ilaç olmadı. İlaç değildir zaman. Nedir zaman? Zaman nasihattır alana. Evet. Geçmiş zaman nasihattır alana. Gelecek zaman beklediğimiz bir gün, bir ay, bir sene bizim için, sizin için yine nasihattır. Aldığını vermek. Evet. Neden yaptın? Niçin yaptın? Neden ve niçinlerin cevabını bilenlerin akıbeti dünyada da güzel olacak, ahirette de inşallah çok daha güzel olacak inşallah. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizlere ve sizlere bilmeyi, öğrenmeyi sevdirsin inşallah. Öğrendiklerimizi hayatımızda yaşamayı sevdirsin ve nasip etsin inşallah. Ahiretimizi ve akıbetimizi Cenab-ı Allah hayır eylesin inşallah. Sabahın şu güzel vakti sizler için, bizler için bütün hayırlara vesile olsun inşallah. Dualarımızı, ibadetlerimizi ve niyazlarımızı, tesbihatımızı Rabbim gönlümüzden geçen ihlasla yaptığımız ve kabulünün devamını son nefese kadar getirebildiğimiz amellerden eylesin inşallah. Lillahi Teala. Fatiha.